Bir YouTube videosunda daha beraberiz. Bu sefer farklı boyutta beraberiz. Hiç yapmayacağım bir şey yapıyorum şu anda ilk kez. Şimdi ben sürekli sayfalarda bir kere pardon, öncelikle şunu belirteyim. İyi niyetli, safiyane, işi bilmeyen kardeşlerimiz benim bu söylediğim hakaretleri, yaptığım paylaşımları kesinlikle üstlerine almasınlar. Benim sözlerim ve aşağılamalarım tamamen kalbi pis, üçkağıtçı, alaverici, dalaverici insanlar içindir. Bunu bir kere önce bilelim. Sonra bana böyle mahkeme muhkeme, vallahi savcılığı da süründürürüm sizi. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi hiç yapmadığım bir şey yapıyorum derken mecbur kaldım artık. Geçen videoda da Türkiye'de bu işi bilen tek adamım demek zorunda kaldım. Artık mütevazi olamayacağım. Beni hepiniz tanıyorsunuz. Şimdi Ankara'dan Furkan Aydoğan diye bir kardeşimiz bir hafta 10 gün önce beni aradı. YouTube'dan. Şimdi göstereceğim kendisine. Doğaçlama olduğu için böyle konuşuyorum. Beni biliyorsunuz. Benden abidik gubidik filan bilen yok bende. İstemeyen seyretmesin. Bu arada yardıma ihtiyacı olana bir daha söylüyorum. 0533 918 0078. Türkiye'de telefonunu veren tek adamım, bunu biliyorsunuz. Face grubumuz var. Ford Escort Satış Ahmet Peçenek. Abone olursunuz. Hiçbir üyeden menfaatim yok. Bunu belirteyim. Zaten tanımayan da yok. Onu da ayrıca anlatmış olayım. Şimdi bunu niye çekiyorum? Ben kendimi yırtıyorum. Kalp hastasıyım. Yırtıyorum kendimi. Araba sattığınız zaman adamlar bunu gelip görecek. Camda çatlak varsa, kılsa, tüyse. İşte Ahmet abi senin arabalar 280, 320 bin, 300 bin. Yakında 400'e çıkaracağım. Merak etmeyin. Bir tane var şimdi yolda. Neden ama? Onu hiç düşünmüyorsunuz. Çünkü neden? Kötülere söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Embesil, et beyinli ve şey olduğu için, art niyetli olduğu için hemen alayım bir rüzgarlık, bir koltuk kılıfı, paçavra 500 liralık. Lap al Ahmet'ten 200'e, sat Furkan'a 280'e, al sat. Bitti. Ya, bitireceğim sizi. Bunu söyleyeyim. Biliyorsunuz yani. Bak telefonum var orada. Atarı tutarı olana hazırım. Her zaman söylüyorum. Şimdi gel bakalım şöyle. Şimdi bu arkadaşımız beni aradı. Ben bu arkadaşı tanımam. O görüyor mu onu? Çok uzağa gitme, Furkan da görsün. Ben seni tanıyor muyum? Yok. Ha. Furkan YouTube'dan beni denk geliyor. Arıyor. 10 gün önce. Kestirme gideceğim. Onlar yola gidecek çünkü. Bunu yapmamın sebebini bir daha söylüyorum. Kendimi övmeye sebep yok. Ben zaten nerede olduğumu çok iyi biliyorum. Hiçbirinizin övgüsüne ihtiyacım yok. Bunu bilen biliyor. Şimdi bu kardeşimiz beni aradı. Daha buraya gelmeden videolarını attım. Gördü, etti. Pimpirik de bir kardeşimiz. Tam benim aradığım. Kılçık, pimpirik. Yani ben olmasam, yani bana itimat etmese bu araba şimdi kim bilir kaç tamirci dolaşacak, kaç ne dolaşacak. Ama ki normalde benim standartım da o ama ben biraz rahatsız olduğum için, o da bildiği için beni olayı bitirdik. Şimdi bu kardeşimiz daha gelmeden, bakın şerefsizler size söylüyorum. Gelmeden 5000 lira kapora değil artık. Araba 10 oldu. Kapora dediğim 500 liradır, 1000 liradır.
5000 lira para attı. Her zaman da kapısı açık. Oğlum şeysen hemen atarım geriye. Bitti. Ama neden? Benim gönlüm rahat. Bu arkadaş 5000 lira attıktan sonra o araba benim için emanettir. Zaten ben bunu kullanmıyordum. Yani kenarda duruyordu. Bir iki tane şeyi vardı. Çok detaya girmeyeyim. Bak bagaj telinin bilmem nesi dönmüş. Meğerse başka bir şeymiş. İşte koltuk bir tık ileri gitmiyordu. Kıldırık tüydürük. İşte 2 aydır yattığı için ayna oynamıyordu falan filan. Pas sökücü mas halloldu hepsi. Yani bozulan şeyler değil. Tutukluk yapan şeyler diyelim. Acaba sesim çıkıyor mu burada ya? Çıkıyordu değil mi? He. Onları yaptırmadan iç dış temizliğine kadar, yağına, suyuna, şanzıman yağına kadar zaten kullandı. Şimdi ona da söyleyeceğim ama önce ben anlatayım. Çünkü ben ona bir şey öğretmedim. Hatta dün akşam sordu kendisi. Doğru mu? Ne konuşacağız, ne söyleyeyim abi dedi. Beni övme yeter dedi. Çünkü benim övecek bir tarafım yok. Şimdi gelelim böyle, gel böyle. Allah ismi neyse. Önemli değil. <laughs> Şimdi Furkan kardeşimiz Ankara'dan geliyor. Beni görmeden, arabayı gördü de canlı görmeden 5000 lira attı. 5000 lira küçük para ama bizim gibi adamlar için büyük para. Doğru mu? Bizim gibi adamlar için büyük para. Yani oralara buralara girmiyorum şimdi. Telefonu kapatsam da şöyle de böyle de falan yok lan para falan desem hiçbir şey yapamaz bana. Ama yüzüne mi vurdu?
Yok abi.
Hiçbir şey yapamaz bana. <laughs> Yok benim doğal video. Şimdi bu adam 5000 attıktan sonra ben o bir iki tane şey vardı. Onları söylemesem ruhu duymaz. Bakın ahlaksızlar size söylüyor. Ruhu duymaz. Zaten çünkü ilk araba almaya gelen insan da şok olur. Her türlü kaktırır. Her türlü. Çünkü o arabanın jetlağını yaşayacak daha. Nasıl ya, oraya bakayım buraya bakayım derken. Çünkü ben de yaşadım bunları. Bende tecrübe var. Ama ben o fırsatı değerlendiren bir şerefsiz değilim. Şerefsiz olanlar şimdi seyrediyor beni. Hadi sıkıyorsa başınız yoruma atın benim isteğim telefonumu. Zaten var orada telefon. Şimdi gel böyle abi. Bu kardeşimiz aldı. Furkan sen beni tanıyor musun?
Tanımıyorum abi.
Ben de Furkan kardeşimizi tanımıyorum. Yeni tanıştık. Artık orada Ankara'da bir bayimiz oldu. Şimdi sen arabayı hayal ettiğin gibi çıktı mı?
Çıktı abi. Güzel.
Şimdi kendini dolaş. Arkadaşlara anlat. Gözükmene gerek yok. Görüyorlar seni onlar. Geldin. Bin arabaya abi. Bana arabada kusur bul. Yani bu segment arabada bana kusur bul. Boşta.
Abi ben daha önce de zaten Escort kullandığım için
Yanaş konuş. Beni çekmene gerek yok.
daha önce de Escort kullandığım için tekrardan Escort almaya karar verdim. Onda da sen çıktın karşıma.
Bağır biraz duysunlar.
Ben bir kusur bulamadım.
Heh. Çalıştır şimdi arabayı. Boşta araba. Gene sen kontrol et.
Tek marş.
Tek marş.
Evet. Evet. Boşa al. Heh. Aç klimayı. Bir gaz basılacak dedim mi ben sana?
Yok abi.
Tamam. Girdi çıt diye duydun. At 2'ye 3'e hemen. Ay boşta değil. Ha, şimdi boşta. Al boşa. Tamam. At şey yap. 3'e çevir şeyi, klimayı. Bir daha çevir. Bekle şimdi. Sen sıcağı almıştın ya. Gel başladı mı? Bakın duyuyorsunuz değil mi? 5 saniye, hadi 10 saniye koyuyorum lan. 10 saniye sonra başladı bu sinyal vermeye. Sinyal kolu. Çevir sağa. Şey tövbe. Sola çevir. Çevir çevir. Çevir şimdi geriye. Attı mı? He. Var mı çalışmayan bir şey? Camı indir kaldır. Göster. Camı. Tamam. Kapat kapıyı. Aç camı. Oynat aynayı. Aynaya tut. Hayır hayır. Önce öyle yapacağım.
Onu gözümle de
Görüyor musun? Tamam şimdi ortaya gir. Kendini ayarla kal. Tamam bitti. Bir bakayım. Başka. Gel böyle eğil. Bak kaporta şeyine kadar. Sigorta panosu. Bunlar bunların arabanın can kalpleri. Şu 5000 lira bakın. Boşu. 5000 lira. Anladınız mı? Bakayım. Bak. Çalışıyor. Buna sis lambası taktırdığı zaman çalışıyor. Bitti. Farlar çalışıyor şimdi. Onları gördünüz zaten. Farlar çalışıyor. Kısa hızlar. Aynasına kadar değişti. Döşemeler değişti. Sen kal orada bir dakika. Bu döşemeler 350 lira değil kardeşim. 2400 lira. Bana 2000 lira veriyor adam ama sizi ilgilendirmiyor. 2400 lira bu döşeme. Bitti. Çatlak patlak yok. Sigara yanı olsa da hiç sorun değil. Şöyle yap. Arkanın temizliğini görüyorsunuz. Tavanı göster. Güneşliği göster. Güneşliklere kadar sıfır. Gel. Aç kaputu. Aç kaputu. Gel.
Söyledin mi abi?
Etme. Beni görüyor mu? Ha, beni görsün. Evet. Şimdi kaputu açıyoruz. Gelin arkadaşlar. Gelin. Gelin. Hani arabanız çok temiz ya. Göster abi. Bak temiz araba böyle oluyor. Duyuyor musun beni aşağılık? Bak temiz araba böyle oluyor. Fanı da duyuyorsun zaten. Bu böyle bak. Çek burayı.
Bunlar ben boyadım bunları ha. Şerefsiz, sana söylüyorum. Araba temizliyor ya. Bak böyle olacak bak. Anladın? Böyle olacak. Gel buraya çek. Ha. Şimdi ben bunu niye söylüyorum? Arabamı övmüyorum lan. Benim övmeye ihtiyacım yok. Ama milleti kandırmayın artık. Arabam temizdi, kıldı, tüydü, pandurdu. Bitti. Temiz araba bu abicim. Bak. Bak. Bu olmasa bunu bulup taktırıyorum. Kars'tan getiriyorum, Ankara'dan getiriyorum. Onun için sahibinden.com'da araba art niyetli kardeşler, kardeşim değilsiniz siz benim de arkadaşlar, araba satamayacaksınız. İnşallah da satamazsınız. Böyle düzgün araba yapmadığınız sürece bu arabaları satamayacaksınız. Ben bu arkadaşa bu arabayı 265 bin liraya sattım. Ford Escort eski model dandik bir araba. Ama neden aldı? Sorun bakalım. Sor bakalım. Niye aldı?
Kaliteden dolayı.
Başka değil. Söyleyecek bir şey yok ki. Bir şey soramıyor herif bana. Hatta dün sordu, fırça yedi.
Ya ben sanayiye gitmemek için aldım abi.
Kardeşim gibi oldu. Ha, bitti.
Ben ustalarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden sanayiye gitmemek için yapılmış arabayı tercih ettim.
Gel gidelim. Gel bana. Bu video etkili olacak. Gel. Bak. Bana bak bana, beni göster beni. İyi insanlar haklarını helal etsin. Hiçbirinize lafım yok. Benim lafım şerefsiz çakallara. Bak. Bak çakal. Bak. Görüyor musun orayı?
Evet.
Bak. Çakal. Bak. Bekle. Görüyor musun zaman ayarlısına kadar? Çakal. Böyle olacak işte. Ya bu burası böyle de bu atıyor da atmıyor. Yok. Nokta. Kaç dakika oldu?
10.30.
He. Başka söyleyeceğim bir şey? Ha. Yok, bagaj temiz, baktım zaten. Gel.
<laughs> Kesin.
Bak. Akıllı bagaj kapağı. Sadece teli. Bir şey olmaz. Ne olacak? Bu adam zengin adam mı? Anahtarla açıverir. Yok. Hem de sert. Gel buraya. Bak. Bak parmağım. Gösteriyor mu parmağımı? Oraya değil. Görüyor musun? Bu. Ha bak burası çatlak. Yapıştır buraya gelince. Alma abi ya. Vallahi alma. Yani motor bozuk olsun, burası sağlam olsun. Git o arabayı al. Cihazı falan göstermiyorum. Cihaz falan önemli değil. Bunlar benim hepsi tek tek ellerimle yapıldı. Bakın. Yapmasam almayacaksın mı?
Alacağım abi.
Niye yaptım bunları? Bu giderken sana söyleyeceğim soru unutturma. Şimdi söyleyeyim hatta. Şu kadar iki tane kapı altları süngeri var ya kalın. Onu koydum mu sesi de keser. Çünkü bunlar sert malzeme çökmesin diye. Şu kadar iki tane sünger yapıştır siyah boya. Evet. Bir de bu ipleri bir arkadaşına değiştirdik. Ben güvenmiyorum bunlara.
Evet. Var mı başka söyleyeceğiniz bir şey? Yok. Yani uzun tutmanın da bir anlamı yok. Dediğim gibi kendimi övmüyorum. Kimsenin övgüsüne ihtiyacım yok. Arabam temiz. Gel kardeşim dediğin zaman şu arabanın içinde şurasını da göster görsün. Arabam temiz dediğin zaman araba temiz böyle olacak. Evet. Herkes Allah'a emanet olsun. Gel kardeşim seni son bir kere gör. Furkan kardeşimize de Allah kaza bela vermeden arabayı kullanmayı nasip etsin. Ben gönlüm rahat gideceğim eve. O da gönlü rahat gidecek. Bu arada gittiği zaman da bir sene sonra zaten benim misyonum bu. Onunla alakası yok. Bir sıkıntısı oldu mu beni arayacak. Bu kadar. Herkes Allah'a emanet. Kapat.